Milli Savunma Bakanlığı Suriye ve Irak'ın kuzeyine yeni harekatı hesap zamanı diyerek duyurdu. Gece yarısı başlatılan Pençe Kılıç operasyonuyla 89 hedef imha edildi. Bakan Hulusi Akar, inleri başlarına yıkıldı dedi. Terörle mücadelede kararlılık mesajı verdi.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Sizler sağ olun. Arkadaşlar şehitlerimizin kanını, masum insanların kanını hiçbir zaman yerde bırakmadık, bırakmıyoruz ve bırakmayacağız. Bunda son derece kararlıyız. Yaptıklarının bugüne kadar hesabını sorduk. Yine sormaya devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Endonezya ziyareti dönüşü talimat verdi. Rusya Türkiye'ye yıllar sonra ilk kez hava sahasını açtı. Milli Savunma Bakanlığı gece yarısı hesap zamanı diyerek Suriye ve Irak'ın kuzeyine PKK'lı teröristlerin üs olarak kullandığı bölgelere Pençe Kılıç hava harekatını başlattı. Bombaların üstüne İstiklal Caddesi saldırısında şehit düşen çocukların isimleri yazıldı. Ecrin ve Yağmur.
Görmek istemeyenler olsa da terör örgütü PKK, YPG bu coğrafyada bebekleri ve çocukları acımasızca katletmeye devam ediyor. Son olarak dünyalar tatlısı Ecrin ve Yağmur'u bizlerden ayırdılar. Çocuk katillerinden hesap sormaya devam edeceğiz.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Irak'ın kuzeyindeki Kandil, Asos, Hakurk'la birlikte Suriye kuzeyindeki Arap Pınarı, Tel Rıfat, Cezire ve Derik'e yönelik hava harekatında teröristlerin saklandığı mağaralar, tüneller, mühimmat depoları, sözde karargah ve eğitim kampları başta olmak üzere 89 hedef nokta atışıyla yerle bir oldu. Operasyonda aralarında terör örgütünün sözde yöneticileri başta olmak üzere çok sayıda terörist de etkisiz hale getirildi.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Emniyetli uçuşlar diliyorum. Tekrar tebrik ediyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Hayırlı uçuşlar. Sığınaklar, inleri, mağaraları efendim teröristlerin başlarına yıkıldı ve Türk Silahlı Kuvvetlerimizin pençesi bir kez daha teröristlerin tepesindeydi.
Birleşmiş Milletler Anlaşması'nın 51. maddesinden doğan meşru müdafaa haklarımız doğrultusunda Pençe Kılıç Hava Harekatı icra edilmiştir.
İstiklal Caddesi'ndeki bombalı saldırının 6. gününün gecesinde meşru müdafaa vurgusuyla basıldı düğmeye. Pençe Kılıç Hava Harekatı için Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Genelkurmay Başkanı Yaşar Güler'le beraberinde kuvvet komutanları gece yarısı Ankara'daki Hava Kuvvetleri Harekat Merkezi'nde bir araya geldi. Terör örgütü PKK'ya yönelik terör hedefleri harekat emrinin verilmesiyle birlikte tam isabet uçuşlarla vurulmaya başlandı.
Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşılan bu haritada hedeflenen tüm noktalar F-16'larla yok edildi. 89 hedefin imha edildiği operasyona ilişkin açıklama yapan Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, en son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar mücadele edeceğiz dedi.
40 yıldan beri asil milletimizin başına bela olan, ülkemizin başına bela olan, milletimizin başına musallat olan bu terör belasından ülkemizi, milletimizi kurtarmakta gerçekten azimliyiz. Bunlar herhangi bir şekilde adalete teslim olmakta başka çareleri yok. En son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar gece gündüz demeden ölürsem şehit, kalırsam gazi anlayışıyla bu mücadelemizi yurt içinde, sırf içinde arkadaşlarım sürdüreceğiz.